Evet arkadaşlar, bugün babamla tatilde It Takes Two oynuyoruz. Değil mi baba?
Evet babacığım.
Bu videoya kaç like gelsin baba? otuz iki bin like gelsin mi? otuz iki bin like.
Zaman.
Başlatsın mısın? Evet. Hmm. Başlıyor. Öyle. Şaka yaptım. <laughs> Baba, It Takes Two'yu seviyor
Hey.
How was your day?
musun?
Great. The uh, toaster broke and Rose refused to eat her vegetables.
Seviyorum.
How did it go at the dentist?
Bak şimdi şey yapıyorlar baba.
Dentist.
Konuşuyorlar ama rahatsızca konuşuyorlar.
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
Hey ben gidemem.
Chelsea.
Forget? I thought you were taking her tomorrow.
Gidebilir misin? Ya bırak da ben atayım çöpe ya.
No, it was today. I'm working tomorrow.
But, but it's Saturday.
Hayır, çöpleri her gün ben atarım.
I know, I've got to work overtime.
Ya bak çalışacağım, tamam mı?
You have to do that every week?
Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again.
Çalışma işte. Hayır, çalışacağım.
Hey, Rose needs both of us, okay?
Hey.
That's not fair. Using her.
Yapamazsın bunu.
I'm not using her. I'm just stating a fact.
Yapacağım. Hayır, yapma bunu.
Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing?
Buraları geçecek mi?
Oh, just like that.
Ben babayım. Sen anne ol. <laughs> X'e bas. Ne olacak şimdi? Baba. Neler çıkmadı? <laughs> Aha da doğuyoruz. Ay. Ana yorulmuştum. Ay. <laughs> Aha da kalkıyorum.
How do we get up to her?
Koş babişko, babişko.
The stairs over there.
But we can't reach that.
Babişko zile basabilir miyim?
We're tiny.
Well, let's find a way.
<laughs> Baba gel tahterevalli oynayalım.
Cody, come help me pull this down.
Gel. Baba gel tahterevalli oynayalım. Gel tahterevalli oynayalım. Ben buraya. Sen diğer tarafa. Tahterevalli oynuyoruz. Tahterevalli.
Oh.
<laughs> Hadi. Hadi gel bakayım.
Oh, oh, whoa, May.
Ne oldu buna?
May, uh, they're alive. <laughs> What is going on here?
I have no clue.
Baba. Hadi. Ben koş babişko. Yakala. Ben yakaladım bir tane.
May? May, my body feels weird.
Şuralara koyacağız baba.
Because you're made of clay.
Gördün mü?
Keep your eyes on the fuses.
Hey,
Böyle yapalım. Zıpla.
Diğeri.
don't you feel weird? I mean, all made of wood?
He burada. Gel.
A bit stiff.
Onu yakaladım.
Same here.
But it's getting better the more I move.
Yakalayacağım.
Oh, Cody, will you please focus?
All right, all right. Let's get those fuses.
Hı. Baba yakala onu.
Get back here!
I don't like the sound of that.
Baba kutup boss'unu tutuyoruz.
Me neither.
Orada. Daireye basıp geç.
Cody, watch your head!
I am!
Baba koşuyoruz.
I am! Ouch! Back!
Ouch. Aa, yakınlaştırabiliyoruz baba. Bak şunla. Gördün mü beni? Yukarıdan. Şuradan baba. İkimiz de basacağız butonlara baba. Baba gel.
May, let's do this together.
Okay, okay.
E nereden gideceğiz? He baba, böyle yapacağız.
Hı, tutunacağız.
Evet. Tutunacağız, çok güzel. Hayır, aşağı düştüm. Ya baba beni bekler misin?
Tamam.
Allahümme salli ala selim. Baba geldim. Baba sarıya değeceğiz, tamam mı?
Sarıda mı geçiyorduk?
Hı hı.
Ha, ben yine geçemedim.
Ben geçtim. Ben seni burada bekleyeceğim baba. Şimdi. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin esileti. Böyle yapacağım baba. X X kare, X X kare. He, kafayı çalıştır baba. Ne yapacağız biliyor musun burada? Bak böyle yapacağız. Bumbar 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 bumbar. Bumbar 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 bumbar. Be sen beni neden ittiriyorsun? Eh, eh. Üstünden geçeceğim baba. Üstüne çıkabiliyor muyuz? Hadi bakalım. Baba.
Aa bak burada priz var.
Whoa! I think this powers up the saw.
Priz mi?
Yeah, let's check it out.
Prizle ne yapacağız? He. Koydurdum. Ne yapacağız?
Testereye tutacağız. Kesecek herhalde onu.
Cody, let's go! What are you waiting for?
Tuttum. Eee! Zıpla.
Whoa! Help!
Whoa!
Whew.
Buldum onu, ben aldım.
Wow! Hey, May, did you see my flip?
Hadi bakalım gidelim.
Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
Hadi burası galiba.
Oh no, you're right.
Neresi?
Burası değil mi priz? Evet burası.
We're hunting fuses with legs.
Koyuyorum. Hazır mısın? Boing.
This is the last one.
Koydum.
Let's put it in.
Merdiven açıldı. Koş. He. Koş ver. Dur baba ya da gel.
Baba neden sakinsin? Video çekmiyor muyuz?
Let's go.
Baba geldi. Dare yok. Ah! Vay! Çılgın kitap bizi attı.
What just happened?
Değil mi baba?
Oh, damn pieces.
Kötü kitap. Daireye basar mısın?
Oh, May.
<laughs> Hadi. Baba at beni. Daireye bas.
You know, I wonder where that annoying bug even came from.
Aha da baba boss var. Bu, koş kareye bas.
Rose brought him.
Ana hayır.
He doesn't sound like a
Yeşil şeylere değme.
Baştan söylemeliydim.
Pretend you're self-help.
Hayır hayır.
to some people, okay?
Forget about
Neden ben böyle bir çocuğum? Ne yapacağız? He ben seni yukarı kaldıracağım. Hadi seni yukarı kaldırayım.
May, jump inside the hose.
Bunun içine mi giriyordum?
Too bad. Oh,
Evet içine gir. Ben seni kaldır. Baba ben seni kaldıracağım. Şimdi sen beni kaldır. Baba gel sen beni kaldır. Hadi. Ben seni ben seni kaldırmayacağım. Sen beni kaldır. Yukarıya.
get inside.
Hazır mısın?
Evet.
Please be gentle.
Girdim. Şimdi sana şunu açayım. Yeşil yanıyor baba. Yeşil yandığında uçabiliyorsun yukarı doğru. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Girdim. Yeşil şeylere basma. Bak. Ee, bunun çok uzun sürüyor. X X kare. Ben yaptım X X kareyi. Buradan da X X kare yapalım. Maşallah maşallah. Ben seni kaldırmıştım ya. Abi içine çekiyor. Bu da ileri atıyor. Hadi bakalım. Bu sefer ben seni kaldırdım. Düğmeye bas.
All right, the current has reversed.
Bir daha içine gir.
Aa, olmadı.
Oradan içeri gir.
What is that?
Habere. Gittim baba ben buradan. Ay Allah. Mesali hala. Aa baba gidiyoruz buradan. Hey Allah'ım.
That was kind of fun, actually.
Baba geç.
After you.
Not bad. Don't let go.
Dur dur, nerede duruyorsa Dur dur dur. Aradan geç. Baba. Elektrik yaptıracağız. Koş baba. Hadi koş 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 koş.
Damn, too slow.
Hayır yetişemedim. Sıra ben. Ben basacağım ben. Geç buraya. Geldi. Cız baba. Cız cır. Cır cır yap.
Shoot, so close.
Yetişemedim. Bir daha basacağım ben baba. Bir daha basacağım. Hazır başla şimdi. Cı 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 cı. Geç. Cı cı. Aa, olmadı.
Yetişemiyoruz.
Bu sefer olacak baba. Koştur baba. Hadi bakayım.
That was totally worse than electrocution.
Evet, çalıştı.
Yeah, it was.
Çünkü ben de cır cır yaptım. Habire babişko. Aşağı in Allahu Ekber. Subhanallah. Evet arkadaşlar babam ölüyor. Ben yanlışlıkla böyle yap. Aa aşağı. Aa, oha yani. Hayır aşağı düşüyorum. Hayır. Aa, aşağı düşüyorum. Yap bakayım. Baba beni bekle. Baba beni bekle. Geleceğim yanına. Gel. İyi. Geçiyorum ben. Mama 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 mama. Hiu hiu. He he. Orada. Geçiyoruz geçeriz biz her yerde. Koşa koşa gideriz. He.
This looks dangerous.
Just time your jumps.
Atladım. İkimiz aynı anda. Şimdi. Oo, ben de öldüm. Yanlışlıkla kareye basacaktım. Hayır! Ay. Hadi bakayım gel. Neden ben sallanıyorum? Hadi bakayım.
Hadi ya, ucunda öldüm.
Oo! Ne yapacağım? Hazır başa. Geçtim. Seni burada bekleyeceğim. Ben tutunacağım baba, sen de çevir. Baba sen bu üçgene bas, ben de buradan çıkayım. Hadi bas.
All right, give it a whirl.
Çabuk ol yoksa düşeceğim. Hadi. He.
Oo. Baba şimdi ben sana bir şey açacağım. Bastırıyorum. Şingo, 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 şingo. <laughs>
Aa.
Ben ne yapacağım burada? Ben burada eğleneyim biraz. Oh oh şıkıdı şıkıdı oh oh. Nay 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 nay. Şşt şşt şıkıdı şıkıdı. Oh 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 nay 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 nay. Şşt şşt. Ana düştüm.
Aa, tutundum bir daha geri geldim.
Baba oyun parkı geldi buraya da. Bank. Bank. Bebeğim. Şongay. Baba ben geçtim. Baba sen bunu çevir.
Ulan geçtim, ben de öldüm ya. Aa, buradan geldi.
Yeah, let's keep moving. We're getting closer to the top.
Cink. Cino. <laughs> Çok komik. Mi, mi, bebeğim. Baba, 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 geçemez, geçemez, geçemez. <laughs> Baba ben, sen bunu kullan, sen bunu kullan, sen bunu kullan, ben geçeceğim. Hadi bakalım. Şimdi. Allah. <laughs> Hadi hadi bir daha.
Ya yeşil olacak yani.
Daha. Ana. Aç.
Zıpla.
Zıpladım.
Zıpla.
Bir daha de.
Dedi.
Gir. Ben yapacağım sana şimdi. Sen geç. Şimdi. Şimdi. Hadi bakalım. E gitsene. Daha ne yapacağım? Baba buradan. Sarılar, sarılar. Baba en sevdiğin renk ne? Bu ne?
Aa, burayı da priz bulacağız şimdi.
Yo.
Sigorta var bunlarda. Sigorta kutusu.
Böyle kolayca geçilir. Biz nereden gidiyoruz? Yanlış yoldan mı gidiyoruz biz?
Yo, yukarıya çıktık ama.
He baba sen kaldır ben geçeyim. Aa bak bu çok zor. Bak içine çekiyor, ben nasıl fırlayacağım? Bir saniye.
Aa, nereden içine gideceğim ben bunun?
Şu ileriden galiba.
Şuradan mı? Nereden?
Şuradan.
Senin? He, buradan mı? He, buradan. Girdim. Ha şimdi. Açayım sana bunu. Açmayayım. Açtım açtım. Aa, bu bozuldu.
Yok, tam tersi oldu şimdi.
He. Hadi. Daha boss gelecek baba, boss. Hey, kapansın ışık.
Niye kapattın ışığı ışık?
Kapattım. Neyse, burada da açık var ya. Baba. Ben sen geçemiyor musun hiçbir bölümü? Ana! Düştüm! Düştüm! Heh, X kare. Ben bu kadar kolay şey olacağını biliyorum. Baba oraya girdim. Gidiyoruz. Baba. Dünyalara gidiyoruz. Hadi boss'a geleceğiz baba.
Oh, that was a little too much.
Geç.
Ne tarafa gideceğim?
Bu tarafa. Şimdi. Hazır başla şimdi. Hazır başla. Şimdi. Şimdi hadi. Bakayım. He, sen bunları ittireceksin. Bakayım. Ben geçebilir miyim ki? He, bunları ittireceğim, ben geçeceğim, dur. Nasıl geçeceğim? He.
Şunun üstüne bineceğim. Dur bekle.
He, bir tanesini. Baba getirmedin. Neden böyle oldu? Hadi. Baba.
Dur.
He, şimdi. İttir.
Ay, nasıl düştü?
He, böyle yapacağım baba. Eğilerek gideceğim, dur. Şimdi dediniz. Şimdi dediğim zaman. Şimdi. Geçtim. Buradan değilmiş. Ben basacağım, ben basacağım. Ya neden basıyorsun? Ben basacağım. Hadi.
Ne yapacağız? Aa, bunu şey yapınca orası mı çıkıyor?
Hadi. Girdim. Bu. Ana.
Ha, buradan da boruyu kaldıracağız sonra.
Hadi.
Tamam dur.
Ama ya. Hadi.
Girdim. Hadi bakalım. Maşallah babama, maşallah babama. <laughs> Yani maşallahına. Hadi. Geriye mi? Ben logul logul gittim. Ay pislik.
Ha, şimdi çekiyor.
Pislik mi? Hadi seni atacağım. Bunun içine. Atayım bari seni.
Aa, giremedim.
Niye? He, sen oradan elmas atacaksın. Baba buraya girme, buraya girme. He. Baba şunun iç. Baba benim tarafa bak. Bak şu. He, elma yerine geldi.
We need to get it down.
Bak şuraya atacağız. Elma at.
Ha, içine dolduracağım.
He, altı olacak.
Ah, time to suck up some more rubbish then.
Hadi. Allah. Neden gelmiyor bunlar? Azaldı.
Şimdi girdiler. Hepsini tutuyorum.
Allah. Baba olmuştur bence.
Aa, ben buradan geçeceğim şimdi.
Çünkü daha fazla geçtim. Hadi.
Sen de mi ittiriyorsun? Evet.
İttireceğiz. Hadi ittir. Sen mi yapıyorsun? Da baba daireye bas yoksa boss öldürür seni.
Ha, boss.
Boss geldi. Aha kaç babişko. Geldi baba. Geldi geldi.
Insane!
Baba ben yukarıdaki şeyle vuruyor. Alttaki şeyle topluyor, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Dur.
Vurdur. Hayır baboş. Hı. Öldür öldür. Bomba bomba bomba.
Keep it going!
Baba rüzgar boss'u bu. Bu. Çok kötü boss. Hı. Baba ben yine yapacağım. Ben yapacağım. Alta geç. Şimdi.
How do you like that?
Zıpla. Ya seni sana bakarken öldüm. Kaç. Şu tembele bak. Görüyor musun tembeli? Oh bana da vurdu. Baba şimdi. Topla topla. Vur Var var. Çıktı çıktı. Oh. Baba. Baba yanıma.
Şu önde oynayalım biraz da şeyleri oraya atsın. Bombaları.
Ölme. Sakın ölmeyeceğim. Baba geldi geldi borular. Yukarı bindim yine ben. Baba başla. Vur bura. Şimdi şimdi baba. Koş Barış koş.
Hey, stop!
Şimdi yukarı kaldır baba.
Time to finish this.
Gözlerini çekeceğiz baba.
Whoa, May!
Bas bas bas.
You think this is too much?
Üçgene üçgene bas.
Kind of. He tried to kill us.
Sorry, Vacuum!
Çektik. Daire olmuyor. Daire olmuyor. Ben babayım unutma, tamam mı? Baba daire ol. Heh, daire oluyor şimdi baba. Baba daireye basar mısın lütfen benim için?
We have to find Rose before she leaves.
I hope she knows what's happened to us.
Well, she must know something. She made these dolls.
She made these?
Yeah.
Bugünlük bu kadar yeter değil mi Egemen?
Why did she make them look like us?
İkinci bölümde görüşmek üzere.
Why didn't you tell me about them?
Bay bay.
Well, why would I?